ตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเกิดหมู่เฮาชาวนา พี่ต้องจำใจลา ขึ้นรถด่วนขบวนแรงงาน
Tayland, Uzak Doğu'nun en çok turist çeken ülkelerinden bir tanesi. Ülkemizden de ilgi büyük. Biz de ayrıntıları Çetin Aktaş'a sorduk.
Çok fazla alternatif olan bir ülkedir. Biliyorsunuz Bangkok, Phuket, Koh Samui, kuzeyde Chiang Mai, Pattaya aynı zamanda Türk halkı tarafından çok fazla ziyaret edilen bölgelerden biridir. Haftalık paketlerde bir ada artı Bangkok veya iki haftalık paketlerde iki ada artı Bangkok yine yapılabilir. Dolayısıyla çok fazla tercih edilen bir bölge. Aynı zamanda ucuz. Türkiye'de tatil yapmakla eşdeğer. Bir haftalık paket sizler de gördünüz. Orada hayat da ucuz. İstenmeyen olaylar oldu geçtiğimiz aylarda. Ancak siz de yeni geldiniz. Herhangi bir problem yok. Zaten bunun turistlerle, yabancılarla hiçbir alakası yoktu. Şu an aynı şekilde devam ediyor. Gayet güvenli bir ülkedir. Hırsızlık vesaire hiçbir şey yoktur. Dünyanın en güvenli ülkelerinden biridir.
Peki önümüzde uzun bayram tatilleri var. Sizin önerileriniz nelerdir?
Bayram tatili, özellikle Kurban Bayramı bu sene 10 günlük ve oldukça talep var. Şu andan bile satışlarımız var. Ve çeşitli erken rezervasyonlar indirimlerimiz var. Web sitemizden yolcularımız bakıp bilgi alabilir.
แก่นกาฬสินธุ์ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์อำนาจชัยภูมินครราชสีมา นครพนมหนองคายเมืองเลยก็จากนา
Tayland'a nasıl gidilir diye soracak olursanız biz Güney Asya'nın en önemli havayolu şirketlerinden biriyle seyahat ettik.
We focus strongly on customer service, and we are well known in the industry, even when you look at in-flight service with other airlines are ahead of us.
Biz özellikle müşteri hizmetlerine odaklanıyoruz. Havayolu endüstrisinde uçak içi hizmetlerimizi adımızdan söz ettiriyoruz. Ve tabii özellikle kabin ekibimizden de söz etmek gerek.
And of course, our cabin crew, our iconic cabin crew, the Singapore Girls is actually recognized throughout the world.
Şirketin simgesi haline gelen güler yüzlü Singapurlu kabin görevlileri yolcularımızın hizmetinde.
And of course, Singapore Airlines, we are well known for having one of the youngest fleets in the world, with just over 100 aircraft with an average.
Dünyanın en genç uçak filosuna sahip havayolu şirketi olarak da tanınıyoruz. Filomuzda en eskisi 6 yaşında olmak üzere 100'ün üzerinde uçağımız var.
Güneydoğu Asya'nın en gelişmiş ülkesi ve dünyanın finans merkezlerinden Singapur'la Türkiye arasında ilk uçuşunu 29 Ekim 1987 günü, yani bir Cumhuriyet Bayramı'nda gerçekleştiren şirket, Dubai aktarmalı olarak ülkemize haftada 6 uçuş gerçekleştiriyor. Havayolu şirketi filosunda bulunan 109 uçakla dünya genelinde 35 ülkedeki 64 şehre uçuş gerçekleştiriyor. Bunlar arasında Tayland, Malezya, Endonezya, Hong Kong, Çin, Japonya, Vietnam, Avustralya ve Yeni Zelanda var.
Bu haftalıkta yolculuğumuzun sonuna geldik. Bize yorumlarınızı, görüşlerinizi ve önerilerinizi elektronik posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Adresimiz aşkendini@kanalturk.com.tr. Eğer mesafeleri ve kendinizi aşmak istiyorsanız biz önümüzdeki hafta dünyanın bambaşka bir yerinde olacağız. Bizi izleyin.